Merhaba arkadaşlar, gelen sorularla ilgili cevaplar var. Bu cevapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yanımda Abdullah var. Abdullah bana birkaç soru sordu. Bu soruları, cevaplarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Abdullah'ın sorduğu sorulardan bir tanesi şu: denemelerde dalgalanmalar oluyor, acaba neden? Bunun cevabı şu: yayınların özellikle hazırlamış olduğu sorular, zorluk dereceleri yayından yayına değişebiliyor. Bizim orada kriter olarak alacağımız sorular Ö S Y M'nin soruları ve iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmideki T Y T soruları bizim için önemli. A Y T sorularına gelince iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz A Y T soruları bizim için önemli. iki bin yirmide biliyorsunuz pandemiden dolayı sorularda bir kısıtlama oldu, konularda bir kısıtlama oldu. Ee, bununla ilgili olan iki bin yirmi tam anlamıyla kendimize kriter alamıyoruz. on sekiz ve on dokuzu kriter olarak alıyoruz. Abdullah'ın sorduğu ikinci soru şu: heyecan. Özellikle T Y T'deki yüz yirmi soru ve yüz yirmi, yüz otuz beş dakikanın olması öğrencilere ciddi anlamda kaygıyı artı, artırıyor ve bu kaygıyla beraber öğrencilerimiz maalesef bildikleri soruları da yapamıyorlar. Çözüm önerisi nedir diye soracak olursanız sakin olmak, turlama yöntemini kullanmak burada T Y T'de bizim kullanacağımız yöntemlerden geliyor. A Y T gelince, A Y T baştan sona bilgi içeriği olduğu için A Y T kısmında konuya hakim olduğumuz zaman vaktimiz de var orada. Yaklaşık olarak seksen soru, yüz seksen dakika hayli hayli vaktimizi yetiştiriyoruz. Dün velilerimizle ilgili bir toplantı yaptık. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Bugün günlerden Perşembe, öğrencilerimiz son denemelere girdiler. E, Cuma bir dinlenme, Cumartesi günü saat onu çeyrek geçe T Y T, Pazar günü onu çeyrek geçe ise A Y T sınavı olacak. Ee, özellikle ama özellikle benim burada bahsetmek istediğim şey şu: T Y T'nin yüzde kırk, A Y T'nin de yüzde altmış olma etkisiyle e, cumartesi günkü sınav bir psikolojik etkide bulunacak. Ama kazanacak olan öğrencilerimiz A Y T ile kazanacaklar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Bu videoyu beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Hatta kanalıma da abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Mutlu kalın, esen kalın.